Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana konusu deprem ve deprem sigortası ve doğal afet sigortaları kurumu. E, malum on Haziran'da Van'da beş nokta iki büyüklüğünde deprem oldu ve ciddi de etkisini hissettirdi. Peki e, Van'da durum nedir? Ne kadar bir hasara yol açtı? E, önce tabii açtı mı onu sormak lazım. Ne kadar hasarı açtı? Şimdi e, nasıl bir çalışma yapılıyor? Şunu da soralım e, aynı zamanda. Van'da e, deprem sigortalılık oranı nedir? Konutların ne kadarı sigortalı? Bu Van'ı biz kendimize bir e, hedef olarak belirleyelim ama buradan da çıkıp tüm Türkiye geneline bir yayılalım. Çünkü Van'daki beş nokta ikilik deprem gösterdi ki e, ciddi e, boyutta depremler oluyor ve olmaya da devam edecek. Türkiye genelinde konutların ne kadarı sigortalı, ne kadarı güvence altında, biraz bunları konuşmak istiyoruz. Efendim, DASK Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Erdal Turgut bizlerle birlikte hem sorularımıza cevap verecek. Eminim sizlerin de soruları vardır. Yayın esnasında sorabilirsiniz. Bakış et n t v nokta com nokta t r bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Noyan Doğan'ın Twitter adresi ve Instagram adresleri üzerinden de soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Aynı zamanda yayın esnasında arkadaşlarımız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar, WhatsApp gibi. Oradan da soru ve yorumlarla katılabilirsiniz. Önce Van'dan başlıyoruz efendim. Van'daki beş nokta iki depremin etkisi ne oldu? Bakış başlıyor. Evet efendim, DASK Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut bizlerle birlikte. Sayın Turgut hoş geldiniz.
Hoş buldum Noyan.
E, Van'dan başlayalım. E, hazır daha yeni on Haziran'da oldu. beş nokta iki büyüklüğünde deprem. Ne oldu sonrasında, hasar e, ihbarları gelmeye başladı mı?
Evet.
Şimdi mesela bize göre baktığımızda herhangi bir hasar yok deniyor. Zaten can kaybı yok.
Evet.
O çok iyi bir şey. E, sevindirici bir gelişme. Ama bakıyoruz işte hasar yok, şu yok, yok. Ama asıl bilgi sizde. Var mı, yok mu, nedir, ne kadar var, ne yapılıyor, ne oluyor?
Evet.
Biraz bilgi alalım. Buyurun.
Ee, Noyan Bey teşekkürler. Çok şükür gerçekten can kaybı yok. O, o eski hatıralar gözde canlandı tekrar e, Van'da ama e, şu an için bir e, can kaybımız yok. Aslında e, çok önemli bir hasarımız da yok. E, kırk elli civarında bir tane şey var, ihbar var gelen. Bunlardan yirmi yedi tanesine dosya açılmış durumda, incelemeye değer bulmuş ve gidip eksperlerimiz yerinde hemen bakıp dosyaları nihayetlendirecekler. Ama ilk izlenimimiz böyle dikkate değer bir şey yok. Zaten bu beşler çok şeyde böyle tam e, kritik seviyede.
Sınır.
Evet, sınırlarda altıları geçtikten sonra Allah korusun yıkıcı şeyler başlıyor ama e, dediğim gibi o eski şeyi canlandırdı gözümüzde, bir kendini tekrar hatırlattı.
Erdal Bey, şimdi söylemenizde bir şey dikkatimi çekti. elli tane ihbar var diyorsunuz ama bunun yirmi beşi için dosya açıldı. Geri kalan yirmi beşi için e, yani e, hasar boyutu mu yok yoksa başka bir şey mi? Oraları çok çok anlayamadım.
Çok farklı şeyler de gelişebiliyor. Poliçesinin günü bitmiş oluyor, olmayabiliyor.
Ha, sigortası oluyor.
Evet, başka belki başka bir mecraya bildirmesi gereken sorunu bize arayan oluyor. İhbar sayısıyla açılan dosya sayısı her zaman birbirine uymuyor aslında. Onunla ilgili bir konu. Biz ama şey, dosyanın kendisi yaşayan bir poliçe var. Poliçenin primleri ödenmiş, her şey normalse zaten bir eksper görevlendirip hemen gidip yerinde incelemesini yapıyoruz.
Peki şimdi ufak hasarlardır herhalde kuvvetle muhtemel diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Bunların bir kısmı sizin muafiyet diyor, sigortacılık dilinde muafiyet diye tabir ettiğiniz ki biraz sonra onu açmanızı rica edeceğim.
Evet.
Hasarların altında da kalabilir diye ben girizgahı yapayım. Siz devam edin.
Evet.
Yani bir muafiyet nedir? İki, hangi rakamdan aşağısını o muafiyet dediğiniz alana giriyor, yukarısını karşılıyorsunuz?
Ee, şöyle, çok büyük ihtimalle dediğiniz gibi bu hasarlar da o muafiyet altında kalacaktır. Ee, sigortacılıkta muafiyet e, ne için uygulanır? Önce ondan biraz bahsedelim. E, sigortalılarımızın aslında ufak çaplı e, diyebileceğimiz, kendisinin de ikame edebileceği, e, çok fazla büyük olmayan, maddi olarak da büyük kayıplara yol açmayacak kısımları sigorta teminat bedelinden muaf tutulur, sigortalının üzerinde bırakılır ki e, böylece sigorta primi ucuzlatılır.
Hmm.
Dolayısıyla sigorta primi e, biz D A S'ta biliyorsunuz Türkiye geneline e, yaymak e, poliçeyi adına e, sigorta primini oldukça e, düşük yerlerde tutuyoruz ki herkes e, bundan faydalanabilsin, sigortalanabilsin. Dolayısıyla D A S'taki uygulaması da yüzde iki bir muafiyettir.
Örnekle gidelim. Teminatı konutun yüz bin lira diyelim.
İkisi muafiyettedir.
Yüzde ikisi yani iki bin lirasını hasar kendi cebinden karşılıyor vatandaş.
Evet, iki bin liraya kadar olan hasarlar e, kendi cebinden karşılayacaktır. Çünkü bu ekonomik de değildir. Normalde baktığınızda eksper görevlendiriliyoruz dedik ama ondan sonraki yapılacak araştırmalar, operasyonel giderleri, onlar bunlar.
E, bunun karşılığı mesela yüz lira bir poliçe ise bu eksi iki, yüzde iki muafiyet tutularak yüz liraya e, ulaşmışsanız primde, o muafiyeti kaldırdığınızda bu poliçe iki yüz elli lira, üç yüz lira olabilir belki. Çünkü alt kademedeki hasarların sayısı çok olacağı için bunun arka taraftaki hesapları yapılıyor ve dolayısıyla e, genele yayılan böyle e, mağdur edecek, e, mesela kaskoda da örneği vardır, sadece pert kasko diye bir şey vardır.
Evet.
Sadece e, arabanız çalındığında, yok olduğunda e, gidersiniz. Küçük hasarlarda
Ya da özel, özel sağlık sigortası sadece yatarak teminat almak gibi ya da işte şey.
aynen onu, onun gibi. Evet, onun gibi bir uygulama.
Şimdi çok garip bir şey soracağım, şaşırmayın ama şimdi diyelim ki Van'da bu deprem oldu ve vatandaşın hasarı da dört bin lira. Yüzde iki muafiyet dediğinizin iki bin liranın üstünü mü iki bin lira olarak ödüyorsunuz, dört bin lira mı ödüyorsunuz?
iki bin liraya ödüyoruz.
Üstünü ödüyorsunuz değil mi?
Evet, üstüne ödüyoruz. O dediğiniz muafiyet türü de var. Ee, onun üzerinde de aslında bu muafiyet konusunda da bir çalışmamız da var bu arada. Hmm. Yani muafiyeti kaldırsak sigortalılarımızın açısından ne kadar faydalı olacak, e, prim dengesi açısından e, kaldırmasak ne olacağını çalışması var. Bu dediğiniz muafiyet de ayrı bir tür muafiyet. iki bini, yani yüzde ikiyi geçen kısım geçtiği anda alttakiyle birlikte de ödemek var ya da sadece yukarıdakini ödemek var.
Hı hı. Ödemek. Ödemek.
İkisinin hesaplarını yapıyoruz. Belki önümüzdeki dönemlerde öyle bir değişikliğe gidebiliriz.
Peki bildiğim kadarıyla siz DASK olarak en yüksek hasarı son, son dönemde en yüksek hasarı İzmir'de ödediniz ama ondan önce en yüksek hasarı Van'da ödediniz galiba, değil mi?
Evet. Elazığ'da.
Elazığ'da mı?
Elazığ'da ödedik. Evet.
Çünkü Elazığ'dan önce de Van'da çok ciddi bir hasar yaşandı.
Ee, o zaman sigortalılık oranı çok düşüktü.
Çok düşük.
Çok düşüktü.
Şimdi ne Van'da?
Van'da altmış beş, altmış dörtlere geldi. altmış üç küsürlerdeydi.
Yani yüz konuttan altmış beşi sigorta.
yüzde altmış dört, evet.
İyi bir oran.
Çok çok iyi. İyi bir oran. Türkiye ortalamasına baktığınızda iyi bir oran. Aslında hani deprem geçirmiş bir il için çok iyi değil ama Türkiye ortalamasında iyi bir oran.
Değil, tamam. Evet.
Marmara bölgesi kadar mesela. Marmara hani deprem bilinci açısından ve tehlike açısından da en yüksek bölge olarak sigortalılık oranı da en yüksek bölge. Van'da burayı yakalıyor. Mesela ama Bolu var seksen üç, yüzde seksen üç, Düzce, Bolu.
Bolu da ya şimdi öyle sizin söylediğiniz üzerinden gidersek Bolu'nun da yüzde yüz olması gerekir değil mi?
O, olmasa <laughs> do, do, doğru.
<laughs> Ya eğer öyle bir mukayeseyle gidersek yüzde yüze hiç, hiç istisnasız.
Doğru söylüyorsunuz. Bolu talihsiz olarak hatırlarsınız hem e, o zaman Gölcük'te hem e, Düzce depreminden etkilendi orada.
Yani. Evet.
E, hakikaten yüzde seksen üç.
Türkiye genelinde ne? Şu anda kaç konut sigorta?
yüzde elli üç buçuk oranında elli üç elli dörtler. Biz e, hedefi biliyorsunuz yüzde yüze koyduk. İnşallah bu önümüzdeki, yani bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla da konut sayısında on milyon yedi yüz bin poliçeye ulaştık e, şeyde. E, ben daha ileri gideceğimizi sanıyorum. Çünkü şey Dünya çapındaki kıyasladığımızda iyi bir oran olsa da bu hala şu demek aslında, iki konuttan birisi maalesef sigortasız.
Biri. Ama şöyle galiba değil mi Erdal Bey? Yani yüzde elli üç Türkiye geneli, fakat herhalde Doğu ve Güneydoğu'da sigortalılık oranları daha düşük değil mi? Yani yüzde elli üçü biraz Marmara işte falan kurtarıyor galiba, öyle mi?
Çok çok farklı, doğru söylüyorsunuz, çok fark ediyor. Dediğim gibi şeyde Marmara bölgesi altmışların üzerinde, İzmir bölgesi özellikle son şeyden sonra, depremden sonra, talihsiz depremden sonra yine arttı. Ama Karadeniz kırklar civarında ve benim şahsi olarak hep böyle çok üzüldüğüm Hakkari mesela yüzde on dörtlerde. Ee, onu aslında yerine gidip gerçekten tespit, tespit edeceğiz.
Niye? Analiz. E bence geç bile kalmışsınız.
İnşallah e, gerçekten gidebiliriz.
Niye etmediniz? Zaten birlikte de gidebiliriz. Gidelim.
Hakikaten bunu planlıyoruz.
Niye ama yani?
Ben de yerinde görmek istiyorum.
Deprem olmuyor mu?
Deprem e, görece az oluyor. Yani tehlikesi görece az ama on dörtte gerçekten çok düşük. Yani hiç olmayacak diyemiyorsunuz. Yani Türkiye'de depremin olmama durumunu, hani ben burada şeye de hocalığa da soyunmuş olmayayım ama olmayacak bir e, coğrafyanın olduğunu sanmıyorum. Çünkü evet, her yerde bir fay hattı var, etkilenmesi mümkün zaten.
Konya en az yerde, orası bile kaç kere?
Yani doğrudan fay hattının sizin bölgenizin altından geçmesi şart değil ki. Hatırlarsanız Gölcük depreminde Avcılar'da biz şey yaptık.
Evet. Tabii tabii tabii.
E, Seferihisar depreminde geçen İzmir depreminde biz İstanbul'dan ihbar aldık ve e, hakikaten hasar ödediğimiz yerler var yan tarafta. Manisa'sı var, e, orada İzmir'i, Balıkesir'i. Dolayısıyla hani e, depreme maruz kalmayacağını düşündüğümüz hiçbir yer yok aslında.
Ee, biraz primler yüksek mi bulunuyor olabilir mi e, o bölge için?
E, Ben öyle olduğunu sanmıyorum çünkü bizde hakikaten otuz kırk liralara poliçe yapılıyor. Artvin'de mesela depremin, tabii depremin e, şeyde düşük olduğu, e, riskinin çok düşük olduğu yerlerde çarpanımız sıfır nokta otuz beş.
Öyle mi?
Yani siz aldığınız teminatın sıfır nokta otuz beşi ile bedeli o kadarcık, yani sıfır nokta otuz beş, yüzde bir bile değil yani.
Bir bedel ödüyorsunuz.
Yüzde sıfır nokta otuz beş şey yapıyorsunuz, çarpan var. İstanbul'da mesela örnek olması açısından vereyim, bu oran iki nokta otuz beşlerde. Yani arada acayip bir fark var. İstanbul'da bu oran bu fiyatla buralara çıkabiliyorsa orada hayli hayli çok daha yukarılara çıkması lazım normal şartlarda.
Peki ben bir tespitte bulunayım.
Tabii ki.
Belki şu da olabilir. E, artık DASK'ın e, teminat limitleri düşük kalmaya başladı günün ekonomik şartlarına göre. E, konut fiyatları işte geçen sene farz-ı misal diyorum, hani bu bir kriter teşkil etmez ama bir milyon liralık evin bugün değeri iki buçuk üç milyon lira.
DASK'ın işte verdiği toplam teminatta şey, bu konuda bir çalışma vardı. Herhalde bir yol almışsınızdır diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bize de gelen sorulara, yorumlara baktığımızda bir an önce şu teminat limitlerini arttırın.
Evet.
Oradan bir bahsedin.
Ee, aslında tespitiniz tam olarak doğru değil deyip önce onu düzelteyim.
Orayı düzelteyim diyorsunuz ya.
Çünkü evet düzelteyim çünkü şey bu hani son ekonomik gelişmelerden önce de böyleydi o oranlar.
Hakkari ve bölgesi, evet.
Tabii tabii orada zaten bugünün konusu değil o. Doğru söylüyorsunuz. Sigortalarımızdan da gelen bu konuda talepler var. Biz de konunun farkındayız. Artan konut maliyetlerine paralel olarak biz
Nedir şu anda mevcut durum ne? Onu söyleyin biraz.
biz bin beş yüz sekiz lira Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın açıkladığı geçen seneki fiyatlar bin beş yüz sekiz lira üzerinden yapıyorduk teminatlandırmayı.
Yani neye tekabül ediyor?
E, maksimum teminat üç yüz yirmi bin lira oluyordu. E, kaç?
yüz metrekare yüz elli bin lira falan.
yüz metrekare yüz elli bin lira oluyordu.
Yani yüz metrekarelik bir konut depremde yıkılırsa yüz elli bin lira para ödüyorsunuz.
Evet. yüz elli bin lira para ödüyordu. Evet, e, ödüyordu.
Bu ama inşa bedeli bile, inşaat maliyetleri de çok arttı Erdal Bey.
Kalmadı, oralarda kalmadı. E, dolayısıyla biz de e, bunu e, şeyde yükseltmek adına çalışmaları epeydir başlattık. Birkaç program önce de söylemiştik.
Evet, yaptık.
Son mevzuatsal e, çalışmaları var. Yani neredeyse eli kulağında, hani günlerle diyeyim artık e, bir süre kaldı. E, iki katına e, inşallah çıkarıyoruz bir e, orada teminatı. Yani altı yüz kırk bin liraya kadar e, çıkacak. E, önümüzdeki
Tamamı. Yani herkes için mi geçerli olacak yoksa biraz, hayır hayır.
maksimum alınabilecek teminat.
Yani herkes için mi geçerli olacak yoksa hani ben onu da alabilirim, bunu da mı alabilirim?
Ha yok, heh, tam tam da onu söyleyeyim. Orada biz e, DASK tarihinde bir e, ilk yapacağız inşallah. E, farklı bir uygulama. Hani ekonomik şartların da zorlaştığı bu dönemde biz sigortalımıza da bir fayda sağlamak açısından, daha doğrusu kendi e, inisiyatifine bırakmak açısından e, bin beş yüz sekizle devam etmek isteyenler için bu imkanı e, yılbaşına kadar sürdüreceğiz.
Tamam. Hı hı.
E, o dönem içinde de e, konut maliyetlerine bakarak e, yılbaşında yeni bir revizyonla e, seçenekli teminat e, olarak belki bin beş yüz sekizi yukarılara çekip yeni alternatif için daha yukarılardan bir teminat verme ihtimalimiz olabilir. Yani burada bütün amacımız e, sigortalının mağduriyetini önlemek. Yani onun e, Allah korusun canına e, bir şey gelmediği durumda e, depremden sonraki hayatını kolayca devam ettirmesini sağlamak.
Tabii. Yani zaten DASK'ın amacı e, yenisine yerine yenisini koymak, yerine koymak.
Evet, finansal olarak.
Şimdi mevcut durumda yerine koyma ihtimali ama çıkardığınızda yerine koyabilecek duruma gelecek maliyetler olarak.
Evet. İnşallah öyle olacak.
Tabii herhalde şu da olacaktır diye tahmin ediyorum. Seçeneklere baktığımızda herhalde daha yüksek olanın primi de farklı, farklı olacaktır.
E, Noyan Bey, prim,
O da iki katı prim mıdır acaba?
o prim e, zaten biz prim olarak bir şey belirlemiyoruz.
Hmm.
E, biz de şöyle, dedim ya size biraz önce, çarpanları var bunun. Yani e, Türkiye'de yedi tane bölge var. yedi tehlike bölgesi var deprem açısından.
Tamam.
Dolayısıyla Marmara bölgesi iki nokta otuz beş çarpanıyla en yüksek e, riski içeren bölge. E, Karadeniz'in işte belli bölgeleri, Şeyde var, Güneydoğu'da belli bölgeler sıfır nokta otuz beş çarpanla e, görüyor. Yani sizin aldığınız teminatın üzerinden bir çarpanla hesaplanıyor bu. Primin kendisine doğrudan bir e, zam diye bir şey söz konusu değil.
Yok.
E, dolayısıyla evet, yani siz otomatikman artıyor.
Uyarlama yani teminat artınca otomatik bir prim artışı da olacak.
Bu işte bölgesine göre de o çarpanlarla değişebiliyor. Bazı yerlerde kırk lira olan, dediğim gibi elli lira olan poliçe başka yerlerde üç yüz lira olabiliyor. Bu da tamamıyla oranın depreme maruz kalma riskiyle alakalı.
Peki gündemimdeki bir konu daha var. Hazır yakalamışken onu da konuşalım. Bu da çünkü sizin de gündeminizde, bir süredir de gündeminizde. Hakeza son zamanlarda yaşıyoruz sel afetlerini, işte Ankara, Konya, Eskişehir, işte Dolu, Bolu gibi e, ciddi de afet boyutuna ulaştı.
Evet. Evet.
E, ve mesela o olaylar olduğunda bazı kesimlerden yani afet, işte DASK'ın afetlere yönelik bir çalışması olduğu, artık sadece zon depremi değil, depremi değil, afet, tüm afetleri kapsayacağı yönünde hem haberler çıktı hem söylemler çıktı. Şimdi bir burada ne noktadasınız? Ne oluyor burada?
Evet.
Çünkü yani görüyorsunuz her gün afetler yaşanıyor ve yaşanacak.
Maalesef oluyor. Noyan Bey, tabir yerindeyse tam gaz çalışıyoruz. Yani orada hocalarımız tam gaz çalışıyor. Bu Temmuz ayı içinde bize konunun ilk çıktılarını şey anlamında bir deprem şey pardon doğal afet haritası anlamında önümüze koyup bunun tarifelendirmesi, şartlarının belirlenmesi aşamasına gelmiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Biz yani yaklaşık yılbaşından beri bu işin üzerindeyiz.
Evet.
E, tam gaz çalışıyoruz. E, İnşallah da iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine bunu yetiştirmeyi planlıyoruz. E, bu anlamda şey de yanlış anlaşılmasın. E, özellikle e, şey için bu son zamanlardaki seller birçoğu da şey tarım arazilerini e, şey yaptılar, çok tahrip ettiler.
Ama Ankara'daki Ankara'daki iş harika, onu tutuyorum, evet.
E, orası şeyleri, konutları, diğerlerini. Tarım arazi tarafında tarsim var. Onu da özellikle hatırlatmak istedim o anlamda.
Tamam, orada sıkıntı yok zaten. Evet.
Biz bireysel e, şeyde D A S'ta olduğu gibi yine konutlar üzerine e, yo değil.
Ha, iş yerlerinde anladım anladım.
Tam onu belirtmek için aslında bunu söyledim. E, konutlar üzerinde, konutlar için olacak e, şey bizim e, çalışmalarımız sel ve diğer doğal afetleri kapsayacak. O da iki bin yirmi üçün başında inşallah hayata geçecek.
Tüm afetleri kapsayacak şekilde projekte ediyorsunuz galiba, değil mi?
Öyle ediyoruz.
Yani.
E, sel başta ama burada yani evet en çok o oluyor.
Evet, zaten en çok sel ve dolu yaşanıyor. Bir fırtına. Zaten üç tane bizim en çok yaşanan afetimiz var.
Evet. Diğerleri daha bölgesel, daha görece küçük ama onlar belki yani şey içinde, o paket içinde şey nasıl diyeyim, diğerinin yanında eşantiyon verilen teminatlar bile olabilecek ki bugüne kadar bir sürü sigorta şirketimizde böyle verdiler.
Evet.
E, biz bu arada bütün bu çalışmayı sigorta şirketlerimizle birlikte yapıyoruz. Yani onlarla birlikte bir e, havuz oluşturup onlarla birlikte vereceğiz bu teminatı. Yani işin paydaşı, e, ortağı e, ve katkı vereni çok. O anlamda da e, çok güzel bir çalışma olacak.
Yani için tüm afetleri kapsayan bir artık adını da ne demiştiniz?
Evet. E, Z A S dedim ben ona.
Biraz
<laughs> Z A S, zorunlu afet sigortası. Yani aslında e, zorunlu deprem Z D S'yi, zorunlu deprem sigortasını zorunlu afet sigortasına
zorunlu afet.
Çeviriyorsunuz.
çeviriyoruz. E, Z D, Z D olsa bir de D ekleyelim mi diye bir şey var aramızda da, zorunlu doğal afet sigortası e, poliçesi mi diye e, kısa adıyla da Z A S olsun diyelim.
Çok uzun olur.
Bizde bu şeye dönüştü zaten, bu arada belirteyim onu. E, dasklamak diye bir fiil oluştu. Dask yaptırmak, daskını yaptırmak falan.
Öyle mi?
Tabii tabii zorunlu e, zorunlu deprem sigortasının yerine daskını e, işte doğal afet sigortası kurumu olan kısaltmayı poliçenin kendisi ismi, kendi ismi gibi e, kullanılıyor.
O ne demek ya, daslama? Ha. Ama zaten bence de doğrusu o. Yani şimdi Doğal Afet Sigortaları Kurumu DASK ama sadece içinde şu anda zorunlu deprem sigortası var.
Evet.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok zaten, afette kattığınızda birebir oturmuş olacak zaten.
Evet. Birebir olacak. Aynen öyle. Aynen öyle olacak.
Peki son bir dakika bir şey soracağım. Niye bütün bu çalışmaları yaparken iş yerlerini dışarıda bırakıyorsunuz?
Evet. E, işyerleri biz bırakmıyoruz. İşyerleri zaten e, sigorta şirketlerimiz tarafından yapılıyorlar. Şimdi e, Noyan Bey, doğal afet şeyin doğal afet sigortasının kapsamındaki e, deprem sigortası konutlarının yapılma sebebi e, genellikle e, riskin homojen olması. Yani daireler birbirine üç aşağı beş yukarı benziyorlar. Şeyler benziyor. Biz bir de muhteviyatını sigortalamadığımız için binanın yapısını e, biliyoruz nasıl olacağını. Ama şeyde e, sana, sanayi tipi yapılarda, ticari yapılarda böyle bir e, şey yok, homojenlik yok maalesef.
Yok.
Kaldı ki tekrar da hatırlatayım, sigorta şirketlerimiz de bu teminatı zaten veriyorlar.
Erdal veriyorlar. Erdal Turgut, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, DASK Genel Koordinatörü Sayın Erdal Turgut konuğumuzdu. Sizlerden gelen soruları ben bir bütün haline getirip Sayın Turgut'a sordum. Yeni e, haberleri de birlikte paylaşmış olduk. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.